Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu oruca niyet etmek. Ne zaman, ne vakit ve hangi hükümdedir? Ve an Hafsate Ümmül Müminin radıyallahu anha enne Nebi sellem kal: Men lem yubeyyitis siyame kablel fecri fela siyame lehu. Raval hamsatu ve malen nesaiyyü ve Tirmiziyyü ila tercihi vakfihi. Ve sahhahu merfu'an İbn-i Huzeyme ve İbn-i Hibban. Allah hepsinden razı olsun. Müminlerin annesi Hazreti Hafsa radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Efendimiz şöyle buyurmuştur. Tan yeri ağarmadan önce niyet etmeyen kimsenin orucu yoktur. Evet, demek ki imsaktan önce niyet şarttır. Eğer imsaktan önce niyet etmezseniz orucunuz sahih değildir. وَلِدَارِ الْقُطْنِ لَا صِيَامَ لِمَنْ لَمْ يَفْرِضْهُ مِنَ اللَّيْلِ. Darkutni'nin rivayetine göre geceden oruca niyetlenmeyen kişinin orucu yoktur. Ve an Ayşe radıyallahu anha kalet: Dekhala aleyye nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem zat yevmin fekale hel indekum şey? Kulna la kâle fe inni izen saimun. ثم أتانا يوما آخر فقلنا أهدي لنا حيس فقال أرينيه فلقد أصبحت صائما فأكل. Ravahu Müslim. <clears throat> Ayşe annemiz şöyle anlatıyor. Efendimiz Selam bir gün yanıma girdi ve evde yiyecek bir şey var mıdır dedi. Sordu. Biz de bir şey olmadığını söyledik. Bunun üzerine oruç tutacağını söyledi. Sonra başka bir gün yine bizim yanımıza geldi. Aynı şeyi sordu. Biz de dedik ki bize hays hurma lor ve yağdan yapılan bir çeşit yiyecektir diye hediye edildi. Bunun üzerine <clears throat> onu bana göster. Bugün oruç tutmaya niyetlenmiştim buyurdu ve ondan yedi. <clears throat> Bu hadislerden çıkarılan hükümler ise birincisi Hazreti Hafsa'nın hadisine göre orucun sahih olması için tan yeri ağarmadan önce oruca niyet etmek şarttır. İster Ramazan orucu olsun, ister başka bir vacip veya nafile olsun fark etmez. Çünkü yok, çünkü diyor ki orucu yoktur. Niyeti olmayan orucu yoktur ifadesi olumsuzluk edatından sonra nekre bir kelime gelmiştir. Bu da bütün oruçları kapsamaktadır. Gecenin sonu olan tan yerinin ağarmasından önce oruca niyet edilmesi gerekir. Mezhepler bu hususta ihtilaf etmişler.
Malikilere göre bu hadisten dolayı farz olan nafile olsun, her orucun sahih olması için geceden niyet etmek şarttır. Ameller ancak niyetlere göredir. Hadisi de buna şahittir. Çünkü o da bütün ameller konusunda geçerlidir. Hanefilere göre diyor ki, evet, geceden niyet kaza ve gayri muayyen adak oruçları için şarttır. Geceden niyet, kaza niyeti, bir de muayyen olmayan adak oruçları için şarttır. Ne Ramazan orucu, ne de muayyen adak orucu, ne de nafile orucu için şart değildir. Niyet etmek şart değildir diyor geceden. Aksine bu oruçların hepsinde eğer tan yeri ağardıktan sonra yiyip içilmemişse zeval vaktine kadar niyet etmesi, evet, etmek yeterlidir. Kim diyor? İmam-ı Azam. Demek ki öğleden önceye kadar niyet edebilir ama öğleden sonra niyet edemez. Ancak diyor ki kaza orucu için, kaza orucuyla veya muayyen olmayan bir oruç için geceden niyet etmek esastır. İmam-ı Azam. Onun diğerleri için esas değildir. Öğleye kadar vakti vardır. Onlar bu hususta Seleme bin Ekva'nın naklettiğine şu hadisi delil göstermişlerdir. Efendimiz Selam kabilesinden bir adama, Eslem kabilesinden bir adama halka söyle ilan etmesini emretti. Kim yemişse günün kalanından oruç tutsun. Kim de yememişse orucunu tutsun. Çünkü bugün Aşura günüdür. Evet. Bu hadis onun için yani demek nakledilmiştir. Aşura günü orucu için. Yani farz oruçlar için, vacip nafile oruçlar için değil. Bu hadisin delil olma sebebine gelince Aşura günü oruç tutmak önce vacipti. Ama evet, sonradan vacipten çıktı. Nafile oldu. Tan yeri alttan sonra niyet edilmiş olsa bile oruca devam edilmesi emredilmiştir. Bununla beraber anlaşılmış oldu ki bir kişinin belirli bir günde oruç tutması gerekli olur da geceden oruca niyetlenmezse gündüz öğlene kadar niyet etmesi geçerlidir. Bizim görüşümüz de budur. Nafile oruç için de Hanefiler Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın hadisini delil göstermişlerdir. Peki İmam Şafii ve Hanbel'e göre her vacip oruç için geceden niyet etmek vaciptir. Nafilede ise böyle bir gereklilik yoktur. Yani her daim gereklilik yoktur. Aksine nafile oruçta kişi zevaldan önce niyet ederse demek İmam Şafii ve İmam Hanbel sadece nafile orucu için zevala kadar, zevaldan önceye kadar yani niyet edebilirler. O diğerleri için geceden olması şarttır. Bu konuda onlar ve Hanefiler Hazreti Ayşe anh'ın hadisini delil göstermişlerdir. O hadiste zikredildiğine göre Efendimiz Aleyhisselam nafile oruca tan yeri ağardıktan sonra niyet etmiştir. Onlar bu hadisin Hafsa hadisini tahsis ettiğini söylemişlerdir. Özetle söylemek gerekirse Müçtehitler orucun sahih olması için niyetin şart olduğu konusunda icma etmişlerdir. Bitti. Bütün evet ümmet icma etmiştir. Ne demişler? Yani niyeti şarttır. Ancak yukarıda ayrıntılı olarak açıkladığımız gibi niyetin tan yeri ağardıktan sonra yapılıp yapılmayacağı hususunda ihtilaf etmişlerdir. İki, hadiste geçen tan yeri ağarmadan önce niyet etmeyen kimsenin orucu yoktur ifadesinin zahirine göre her gün niyet etmek gereklidir. Oruç her gün orucu şu hadisin doğruladığı oruçtur. Kim tan yeri ağarmadan önce niyet etmezse orucu yoktur. Hanefilerin ve Şafilerin ve Hanbelilerin görüşü bu yöndedir. Maliklere göre ise Ramazan'ın başında yapılan niyet bütün ay boyunca tutulan oruçlar için geçerlidir. Onlara göre bunun sebebi Ramazan orucunun tek bir ibadet mesabesindeki olmasıdır. Evet. Çünkü Ramazan akşamlarında oruç açmak bir ibadettir. Aynı zamanda onun sayesinde gündüz oruç tutmak da yine bir ibadettir. Ramazan orucu tek bir ibadet olunca tan yeri almadan önce yapılacak olan bir niyete bütün ay oruç tutmak gibi oruç tutmak sahih olmuş diyorlar. Cenab-ı Hak bu şekilde müçtehitlerin içtihadını okuyup, anlayıp, istifade edip faydalı olan müminlerden eylesin bizleri. Evet. Yusuf bini Esbat radıyallahu anhu şöyle dedi. Büyük velilerden hadis fıkıhı aynı zamanda kıraat alimidir. Diyor ki Hasan Basri 30 sene gülmedi. Denildi ki Ata Es-Sülemi 40 sene gülmedi. Niye gülmüyorsun? Çünkü Ata Es-Sülemi de 40 sene gülmedi. Onun için öyle cevap vermiş. Vuheyb el-Verd radıyallahu anhu şöyle demiş. Ramazan bayramında gülüşen bir grup insana bakarak şöyle dedi. Eğer bunlar Ramazan'da affolmuşlarsa, bu yaptıkları şükredenlerin fiili değildir. Şükreden bir adam böyle gülemez. Eğer bu mübarek ayda af olmamışlarsa gülenler için bu yaptıkları korkuların yaptığı değildir. Korkan kimselerin de yaptığı değildir. Abdullah bin Ebi Yala radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Sen güler misin? Oysa bugün kefenin bezicinin tezgahından çıkmıştır. Yani birisi dese ki sana, yani evet sen gülüyorsun değil mi? Güzel. Ama bugün senin kefen hazırlanmış mı? Yani kefene hazır olan bir adam gülebilir mi? Elbette gülemez. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Kim güldüğü halde bir günah işlerse cehenneme ağladığı halde girer. Subhanallah. Allah'ım özellikle Günahı işleyip de ondan sonra gülmeyi gülenlerden eylemesin bizi. Bütün ehli imanı bu tehlikeden korusun, muhafaza eylesin. Muhammed bin Basir radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Sen cennette ağlar bir insanı görürsen onun bu durumuna şaşmaz mısın? Cevap olarak evet. Denildi ki devamla şunları söyledi. İşte onun nereye varacağını bilmediği halde gülen bir kimsenin durumu bundan daha şaşırtıcıdır. Subhanallah. Yol meçhul, hedef meçhul ama gülüyorsun. Allah Allah. İşte buraya kadar söylediklerimiz gülmenin afetleridir. Gülmenin kötü olan kısmı insanın birçok vaktini alan gülmektir. Gülmenin iyi kısmı dişler görünecek derecede tebessüm etmektir. Aleyhisselam'ın gülmesi böyleydi. Yani tebessüm ediyordu, gülmüyordu. Muaviye'nin azatlısı Kasım şöyle anlatıyor. Bir bedevi Efendimiz'e ürkek bir devenin sırtında olduğu halde gelip selam verdi. Efendimiz bir şey sormak için yaklaşmak istediğinde deve ürkerek kaçtı. Bu manzara karşısında ashab-ı kiram güldüler. Deve ise bu huysuzluğunu birkaç defa tekrarladı. Sonra adamcağızı düşürüp ölümüne sebebiyet verdi. Ey Allah'ın Resulü, o göçebe devesinin sırtında düşüp öldü dediler. Efendimiz şöyle buyurdu. Ni'me ve efvahukum mela'un min demihi. Evet, o öldü fakat sizin de ağızlarınızın, evet o öldü. Ni'me ve efvahukum mela'un min demihi. Evet, o öldü fakat sizin de ağızlarınız onun kanıyla dopdolu olduğu halde. Allah Allah. Mizahın vakarı düşürdüğü hususuna gelince Hazreti Ömer radıyallahu anhu bu hususta şöyle demiştir. Mizah yapan kimse hafif bir insan olarak görülür. Onun için yani mizah yani iyi değildir. Cenab-ı Hak daima vakkarı, daima ciddiyeti din adına, iman adına, İslam adına bize nasip eylesin ve vakkardan hiçbir mümini beni de düşürmesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.